Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Nuh Bey.
Hoş buldum efendim.
Neler yapıyorsunuz?
Ben bir kamu kuruluşunda sağlıkçı olarak çalışıyorum.
Çok güzel. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Evet, iş dışında.
İş dışında çocuklarımla ilgileniyorum.
Ya kaç çocuğunuz var?
4 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. 4 tane mi?
Teşekkür ederim. Evet. 2 kız, 2 oğlan. Hepsi de çok tatlı.
Aa, eminim öyledir. 2 kız 2 oğlan.
Evet.
Kaç yaşlarındalar?
En büyük 15, bir sonraki 12, bir sonraki 3, bir sonraki 1,5.
Evet. Evet. Aa, bir ilk ikilinin arasında bayağı bir dinlendiniz gibi olmuş.
Evet.
Çocuklar büyüsün diye.
Yeniden heves bastı.
Yeniden 2 tane daha çocuğunuz oldu.
<laughs>
Çok güzel.
Aynen.
Allah bağışlasın. Ne kadar güzel büyük ailesiniz.
Teşekkür ederim. Yani.
Yani 6 kişi efendim en az. Bir de bu büyükler varsa.
Tabii ben 9 çocuklu bir aileden gelince yani.
Aa, size tenha geliyor ev. <laughs> İnanılmaz.
Eşim de tek çocuk.
Hem de.
Yani.
Oo, çok güzel.
<laughs>
Harika. Peki 4 çocuk var. Tabii başka hobiniz falan olabiliyor mu bilemiyorum tabii ama.
Oluyor. Yürüyüşe çıkıyoruz genelde eşimle.
Güzel.
Biz bahçemiz var bir Sakarya Pamukova'da. Oraya gidiyoruz sık sık.
Ya. Ama kendiniz bir şeyler yetiştiriyorsunuz.
Şeftali bahçesi.
Şeftali bahçesi gerçekten.
Uğraşıyoruz. Çok değil, 2 dönüm falan ama uğraşıyoruz.
Çok değil, 2 dönüm mü? 2 dönüm iyi bir hobi gibi tarif ettiğiniz bir şey için 2 dönüm güzel.
Yani. Yani. <laughs> Aynen.
Aynen. Ticaretini çok yapacağınız kadar değil demek istediniz galiba.
Aynen, evet. Ticari değil.
Olsun. Ben de yani isterdim şeftalim olsun da gidim yiyeyim mevsimi geldiğinde.
Buyurun ikram edelim.
Çok sağ olun. Galiba ama doğru zamanda değiliz şu an.
Evet.
Evet, o yüzden boş bir hava oldu Nuh Bey.
Donmuş olanlar var.
Donduruyor musunuz?
Dondurduk, evet. Kışın onları meyve suyu yapıyor eşim.
Gerçekten mi? Aa ne güzel. Kendi şeftali suyunuzu yapıyorsunuz.
Evet.
Ay ne güzel ya.
<laughs>
Hiç ben taze sıkılmış şeftali suyu bilmiyorum ha. Var mı bilen? Ben de bilmiyorum.
Daha çok blenderla geçiyor.
Ben de bilmiyorum. Yine ben bilmiyordum, yine ben de bilmiyorum dedim. <laughs> Delirdim galiba. Evet. Blender'da geçiyor. Blender'da yapıyor.
Eşim daha çok uzman ama bilmiyorum, yani bir şeyler yapıyor ama tatlı oluyor, içiliyor.
Aynen. Onunla konuşuruz o zaman. Harika. Bence de tatlı oluyordur.
Yani.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyidir. Yani kitap okurdum eskiden.
Evet, sonra okumayı unuttunuz.
Sonra hem iş hayatı yok.
İşe zaman kalmadı. 4 çocuk iş.
Hala okuyabiliyorum aynen. <laughs>
<laughs> İyi bari. Gayet güzel. Peki bir puan hayaliniz var mı?
Yani 7-8 arası iyi yok.
İyi olur.
Yani geldiğimize değer.
7-8.
<laughs>
Aynen. <laughs> Harika. Ufak ufak başlayalım mı?
Buyurun.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Eski zamanlarda öpücük anlamında kullanılan bir kelime.
Buse.
Buse doğru cevap. 4 harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime. Bakalım soruya. Alt tarafı çan şeklinde genişleyen bir etek türü.
Harf alayım.
Böyle. Alalım. Ş.
Harf alayım.
Nokta nokta etek denir. O. Niye bastınız?
Tahmin etmek için.
Buyurun.
Kiloş.
Kloş doğru cevap.
Efendim 5 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime yine, bakalım soruya. Bir şeyi korumak için kendi biçimine göre çoğunlukla yumuşak bir nesneden yapılmış özel kap.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. F. Mesela gözlük kullanıyor musunuz?
Eskiden kullanıyordum şimdi.
Ha, mesela onu zarar görmesin diye.
Kılıf.
Kılıf doğru cevap. Yine 5 harfli Türkçe kökenli, bakalım nasıl sormuşuz. Bir şeyi değerlendirmede kabul edilen en yüksek seviye veya fiyat.
Harf alayım.
Alalım bir tane harf alalım. Nokta nokta fiyat denir mesela.
Değer. Değer.
Değil. Mesela en düşük fiyat.
Dip. Tavan.
Tavan doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Bitki biliminden geliyor. Buyursunlar. Buğdaygillerden ince uzun taneli soğuğa dayanıklı bir tahıl bitkisi.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. V.
Çavdar.
Çavdar doğru cevap. Yine altı harfli yapım eki almış bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Birinin herhangi bir söz ya da davranışını içerlemiş, gönlü incinmiş olan.
Kırılmış. Kırgın.
Kırgın doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. 2 harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var bakalım. Taşıtın ön kısmını bir başka taşıta ya da bir yere hafifçe çarpması.
Vurma.
Değil.
Dokunma.
Değil. 7 harfli.
Dokundurma.
Daha böyle nasıl diyeyim? Daha böyle tatlı söyleneni bunu. Küçükken mesela işte bisikleti duvara nokta nokta demeyiz de başka bir şey deriz.
Çarpma. Sürtme.
Keçiler inatlaşınca birbirine ne yapar?
Toslama.
Ha, toslama doğru cevap. Şimdi Nuh Bey, yarışmanın ortasındayız. 3200 puanımız var. Gayet iyi bir puan. 2 dakika 46 saniyede süremiz var. Bu sürede iyi. Ama demin Dilek Hanım'da gördüğünüz gibi zaten ne oluyorsa bundan sonra oluyor. O yüzden biraz daha rahatlamak yerine daha sıkı tutacağımız bir yarıya giriyoruz. 7 harflilerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Allah muhafaza bir kelime gelsin bakayım. Kötü niyet barındıran tavır, düşünce ya da plan anlamına gelen bir sıfat.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ş.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Kötü niyet barındırıyor. Yani Mesela bildiğiniz en kötü şey ne? İnsanları kandırmaya çalışan.
Hırsız.
Değil.
Şeytan, şeytani.
Heh? Şeytani doğru cevap. Ben tabii, bu arada ben bildiğiniz en kötü şey ne dedim ama daha kötüsü varmış gibi bu aralar. Onu demeden geçemedim. Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Birleşik bir kelime soracağız şimdi. Gelsin bakalım. Aile işlerinde söz sahibi, sevgi ve saygı duyulan, genellikle geniş arazi sahibi varlıklı kadın.
Aile reisi. Hanım ağa.
Hanım ağa doğru cevap. Bir an. <laughs>
Bizim bahçenin ismini de Hanım Ağa'nın çiftliği koyacağım hanıma. Jest olsun diye.
Gerçekten mi? Ay çok güzel. Ne kadar tatlı olur. Ne şanslı hanımefendi. 8 harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli yapım eki almış efendim. Bakalım nasıl sormuşuz. Bir borca karşılık güvence olarak gösterilmiş olan taşınmazın durumu. Sakin olun.
İpotek.
Yapım eki sonuna.
İpotekli.
İpotekli doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Türkçe kökenli yapım eki alarak bitmiş bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım. Bir şeyi öğrenme, anlama ve yapabilme niteliği yüksek olan kimse.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. T. Alın bir tane daha, rahatız.
Bir daha, bir daha.
Bir tane daha aldık. K. Bir şeyi öğrenme, anlama ve yapabilme niteliği yüksek.
Kavrama.
Değil. Yapabilme niteliği.
Becerikli.
Gibi, o ne onun o Türkçesi onun?
Becerikli. Maharetli. Becerik, maharet.
Kabiliyet. Yani harf alın.
Kabiliyetli. Harf alacaktım. <laughs> Yetenekli.
Yetenekli doğru cevap. Yani Nuh Bey o kadar tatlı söylediniz ki yani kelime polisleri bile reddedemedi. Laps diye basıp harf alacaktım deyince fade out Nuh Bey. Efendim 9 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Bir nesneyi o nesne karşımızda olmaksızın tasarımlama yetisi. Muhayyile.
Tahayyül etme.
Türkçesi onun.
Hayal etme.
Evet.
Hayali.
Efendim iki kelime.
Hayal kurma.
O yeteneği buna ne diyoruz? Aa, şey nokta noktası çok yüksektir.
Harf alayım.
Harf alalım. Ü. Çok biliyorsun, bildiğiniz gibi neredeyse. Söyleyin.
Hayal gücü.
He? Hayal gücü doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. 2 kelime 2 harfli mastarla bitiyor bakalım. Önem vermemek, aldırmamak anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. S.
Sarsaklama.
İki kelime. Ne yaptınız beyefendi? Önem vermemek, aldırmamak. Mecaz gibi düşünün.
Kale almamak.
Değil. Çocuklar çok yapar. Bana ne bana ne derken bir şey, bir hareket yaparlar. İstemiyorum derken bir hareket yaparlar. Nasıl bir hareket yaparlar?
Bana ne?
Beden diliyle yaparlar hareketi. Vücutlarının bir yerini hareket ettirirler. Nuh Bey ya!
Ama.
Omuz silkme.
Omuz silkme.
İnanamıyorum size. Dedik o kadar, niye basıyorsun lap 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 diye ya? İlahi yani cayır cayır gidiyorduk ya.
Neyse.
Kısmet.
Aynen.
Son bir sorumuz var. Onu sorayım.
Cevaplayın bari.
İki kelimeden oluşuyor. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Düzenli aralıklarla aynı miktarda elde edilen kazanç gibi bir şey.
Maaş.
Ona ne diyoruz?
Aylık gelir.
İkinci kelime doğru da.
Ay.
Değişmiyor gibi bir şey.
Düzenli gelir.
Hareket etmiyor
Kesin gelir. Durağan gelir.
gibi bir şey. Evi kiraya verdik diyelim mi?
Pasif gelir.
Değil. <laughs> Ya hareket etmiyorum ben. Şu an nasıl duruyorum?
Durağan, durmak, durağan gelir.
Tamam. Çok mesela fotoğrafınızı çekeceğim. Siz hareket ediyorsunuz. Nokta nokta durun lütfen dedim.
Hareketsiz.
Harf de almadı. Nuh Bey de böyle biri. Gerçekten. Nuh Bey, şimdi hareket ediyorum ben.
Evet.
Benim nasıl durmamı istersiniz? Yani duracağım ben, durmam gerek.
Sabit gelir.
Ha be, sabit gelir be. Öf. Nuh Bey ya, gerçekten harcandınız gittiniz yemin ediyorum omuz silkmede.
<laughs> Aynen.
Gerçekten çok güzel yarıştınız aslında.
Sağlık olsun.
Bir yerde ayağımız takıldı ama bu tehlike geliyordu. Söyle lap lap basmayın dedik.
Evet, değil mi? <laughs>
Gerçekten üzüldüm vallahi.
Sorun.
Ayağınız alıştı. Bir dahakine belki daha rahat ilerleriz.
İnşallah.
Hanımlar beyler, Nuh Bey'i alkışlarla yerine gönderiyoruz ve dördüncü yarışmacımız geliyor.